Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu ihtiyaç kredilerinde vade sınırlamasını esnetti. 12, 24 ve 36 ay vadeye kadar olan limitlerde değişikliğe gidildi. Yeni düzenlemenin ayrıntıları neler peki? Detayları haberimizde izleyelim.
Tüketici kredilerinde limitler değişti, vade sınırı esnetildi.
Tüketici kredi limitlerine güncelleme geldi. Önceden 36 ay vadeli en fazla 50 bin lira çekilebiliyorken güncelleme ile birlikte bu rakam 125 bin lira oldu.
Mali Müşavir İsmet Çetinkaya yeni düzenlemenin detaylarını anlattı.
Tüketici kredilerinde limitler biraz daha yükseltildi. 2022'deki karara istinaden 36 aya vadeyle en fazla 50 bin lira kredi çekebiliyordunuz. Şu anda bu limit 125 bin liraya yükseltildi. Yani şu anda bir 125 bin lira kredi çekmek istediğiniz zaman maksimum 36 aya kadar taksitlendirebilirsiniz. Önceki kararda 50 bin ile 100 bin lira arasında bir kredi kullandığınız zaman 24 aya kadar vadelendirebiliyordunuz. Şu an 24 aya kadar vadelendirebileceğiniz rakam ise 125 bin 250 bin lira. Yani 100 bin liradan 250 bin lira kadar yükseltilmiş vaziyette. Peki 12 aylık bir kredi kullanmak istiyorsanız, o vadede kullanmak istiyorsanız önceki limitimiz 100 bin lira idi. Şu anda güncellenen rakam ise 250 bin lira. Yani 250 bin liralık bir kredi kullandığınız zaman 12 ay vadeli bir şekilde bu krediyi kullanabiliyorsunuz.
Çetinkaya konut kredi faizlerindeki indirimi de değerlendirdi.
Faiz indirimden önce konut kredisindeki kredi oranı %3.05 iken şu anda %2.79 konut kredisinde kullanılabiliyor. Şimdi burada eski orandan kullandığınız zaman 120 ay, yani 10 yıl vadeli olarak hesapla söylüyorum ben şimdi size. 31.950 lira taksit ödüyordunuz. Şu anda 28.960 lira taksit ödeyeceksiniz. Bu da aylık 2392 liraya tekabül ediyor. Yani sizin totalde farkınız 287 bin lira daha az ödemiş olacaksınız. Tabii ki bu faiz indirimleri düştükçe bu faiz oranları daha da aşağıya gelecek. Ödemiş olduğunuz faizlere düşmüş olacak elbette.
Peki taşıt kredilerinde oran nasıl?
Taşıt kredilerinde de şöyle bir oranlarımız var. 400 bin liraya kadar bir kredi kullanırsanız bu aracın %70'ine kullanabiliyorsunuz. 48 ay vade yapabiliyorsunuz. 400 bin lira ile 800 bin lira arasında bir araç alıyorsanız %50'sine kredi kullanabiliyorsunuz ve yapabileceğiniz maksimum taksit 36 ay. Aldığınız taşıt 800 bin ile 1 milyon 200 bin lira arasında ise bu taşıta kullanabileceğiniz maksimum kredi oranı %30 ve 24 ay vadelendirebilirsiniz.